yirmi üç Nisan iki bin yirmi iki gece on bir buçuk civarı. Şimdi Millet Bahçesi'nin önünden Çark Caddesi'ne doğru gidiyoruz Sakarya'da. Ya burada tabii evet. Şu dükkana biraz tarihi dükkanlar gerçekten. Hala faaliyetini sürdürüyor, küçük büfeler. Bu alan biraz boş kalıyor. Sol taraf askeriye, sağ tarafta da okullar bölgesine falan giriyor. Yani Çark Caddesi'ne kadar bu alan. Ama şu anda Adapazarı İmam Hatip Lisesi yaptırma eşyasını devrediliyor. Adapazarı Belediyesi burayı yapılmaktan vazgeçti. Artık yeni binasına gitti. Buraya başka bir amaçla devredecekler büyük ihtimalle. Evet, Sakaryaspor bayrakları bu hafta daha da yoğunlaşarak artacak muhtemelen. Özellikle yarın bir puan gelirse Antalya'dan Maraş, Kahramanmaraş Spor maçı da full olacak gibi. Evet, şimdi Çark Caddesi'ne doğru yaklaşıyoruz. Gece on bir buçukta Çark Caddesi nasıl oluyor? Ee, Ramazan ayı da çok fark etmiyor gerçekten. İnsanlar genelde cumartesi geceleri, cumartesi geceleri genelde dışarıda görüyorsunuz arabalar. Arabalar alıştı artık yeni yakıt masraflarına. İnsanlar bir şekilde uyum sağladı. Kafelerden bunu anlıyoruz. Kafelerin doluluklardan bir şekilde uyum sağladılar. Umarım
otuz lira
o,
Aylık dokuz lira. Ucuz saat.
evet.
On dakika orada bir yere.
Orada yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi iki Cumartesi saat yirmi üç yirmi yedi durağı tarihi ve saati asmışlar. Evet, iki bin yirmi iki yirmi üç Nisan'da bitirdik. Nuri Bayar Ortaokulu. Ya şurada kırk pidesi altı lira. Gerçekten iyi fiyat. Sahurda sıcak ekmek. Evet, minibüsler. Kampüs Mavi Durak. Çark Caddesi, Cadde elli dört. Çarşı.
Başka, başka arkamızda çiğ köfteci. Trafik ışığı biraz uzun yandı bize. Evet. Gece on bir buçukta. Kırmızıda bayağı bir bekliyoruz. V I P, Sakarya V I P firması. İstanbul'a gidişler artık yüz lira falan. iki saatlik yol otobüsle. İstanbul'a gitmek isteyen iyice düşünüp gitmek zorunda. İşi yoksa, gezmek istiyorsa artık senede bir gün şarkısı. Evet, şimdi ilerliyoruz. Çark Caddesi'ni şimdi görelim. Şöyle geçerken biz de evet, Çark Caddesi kalabalık ve canlı. Gerçekten gece gece on bir buçuk, gece on bir buçuğu belki de geçtik. Çark Caddesi
Kaldırımdan bir daha bakalım.
kalabalık ve canlı. Trafikten iyi göremedik. Onun için gece on bir otuz beş, on bir kırk, on ikiye yaklaştığımız saatlerde Çark Caddesi iyice kalabalık. Hala bu saatte insanlar, evet, araçlar tabii böyle kırmızı yanınca hemen fırlamak istiyorlar. Çünkü kırmızıları uzun süre yanmıyor. Evet, şimdi ışık bize yandı. Yeşil ışık yandı. Evet. Şimdi Çark Caddesi'ni daha rahat görmek amacıyla bakınız. Çark Caddesi kalabalık, evet. İnsanlar ileride ta Hilmi Kaya'nın iş merkezine kadar insanlar yürüyor Çark Caddesi'ne, Çark'ta. Bakın ortalarda görüyorum şimdi. Çark Caddesi. Şimdi ara sokaklarda oturan insanlar var. Evet, burası kahvehaneler var ki bu zaten Ramazan klasiği. O
Çay iki lira.
Çay iki lira, okuyun masaları da ama full. sekiz on tane.
Bir de çok merkezi yerde iki lira çok ucuz yani.
Evet. iki lira çok. Çark Caddesi'nin hemen yanı açılan bir sokak.
Yan sokağa Çark Caddesi. Çark Caddesi sayılır orası da.
Çark Caddesi'nde iki liraya kahve sıfırhanede çay içebilirsiniz şu zamanda.
Yani çok ucuz.
Burası da Kitap Antika Kafe.
Normalde üç lira kahvelerde çay.
Evet.
Kahve.
Devam ediyoruz. Şimdi arkadayız. Çark Caddesi'nin arkasında Atatürk İlkokulu'na doğru giderken.
Bir sokak daha var burada.
Evet, şimdi Şerefiye Camii sokağına geleceğiz.
Çark Caddesi'ne doğru.
Arkalarda da böyle işte kafeler.
Kafeler sokağına geliyoruz.
Kafeler.
Buraya bir bakalım nasıl.
Evet, Kafeler Sokak. Çark Caddesi Kafeler Sokak. Oldukça hareketli. Gece on ikiye çeyrek var. Yarın pazar. Haftaya da pazar günü Arife günü, bayram öncesi. Evet, alışverişler tabii birazcık daha imkanlar nispetinde canlanacak. Atatürk İlkokulu. Yani alternatifsiz bir okul. Yıkalım taşıyalım kolay değil öyle. Her şeyi yapmak da kolay değil. Evet, Şerefiye Camii önü. Evet, gündüzleri buralar kapalı oluyor ama geceleyin gördüğünüz gibi çay ocakları açık. Yani gece on iki civarı. Belki bire kadar son müşterilere gidene kadar açacaklar. Evet, Ender giyim mağazaları ve yanında Civil. Oradaki Sefa Akvaryum gitti mi dedim, duruyor. Evet, köpekler şimdi biraz daha rahat. Kışın çok üşüdüler. Şimdi biraz daha rahat. Geceyi geçirecekler. Burada bir çorba, çorba değilmiş. Obra, ayakkabı bu. Evet.